Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Birlikte Kazanalım kanalına hoş geldiniz.
Birlikte Kazanalım kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle 11 Mart Perşembe 2021 maçlarının uefa Avrupa Ligi maçlarını konuşacağız arkadaşlar. Ve başka bültene maç almadık. Sadece UEFA Avrupa Ligi'nden gelişecek idda tahminleri vereceğimiz bir video çektik. Fazla zamanınızı almadan başlayalım direkt diyorum.
Aynen. Sen başla direkt.
Çok bayağı sağlam maçlar var. Direkt ben başlıyorum arkadaşlar. Slavia Prag Rangers maçı var. Rangers 6 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti arkadaşlar. Steven Gerrard mükemmel gidiyor teknik hocalık kariyerinde. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de Galatasaray'ı tokatladıktan sonra <laughs> zaten <laughs> Rangers'ın çok büyük bir takım olduğunu anladım.
Yani niye burada Beşiktaş holiganlığı yapıyorsun ki burada?
Buradan Rasim Ozan'dan özür dilerim. <laughs>
6 hafta kala bir şampiyon oldu arkadaşlar.
Evet.
Garantiledi. Şimdi UEFA Avrupa Ligi'ne kendini vereceğini düşünüyorum. Hiç de duracaklarını zannetmiyorum. Slavia Prag da çok golcü bir takım. Rangers da çok golcü bir takım. Arkadaşlar ben bu maçta size KG varı önereceğim. KG varın oranı güzeldi. İsteyen de beni kurtarır diyen olursa ilk yarı 0.5 gol üstünü alabilir. Bunun da oranı 1.35. Sen ne diyorsun?
Ben bu maç hakkında bir fikir beyan etmiyorum.
Tamam, almadın.
Aynen almadım.
Geçiyorum sıradaki maçımız tottenham Dinamo Zagreb. Arkadaşlar Tottenham'a o kadar uğurlu geldik ki.
He ya vallahi.
Vallahi billahi başladığımızdan beri arkadaşlar tottenham yenilmiyor.
<laughs> Vallahi aynen.
Biz video atmaya başladığımızdan beri tottenham hiç yenilmiyor.
Aynen.
4 atıyor, 3 atıyor, geliyor gidiyor.
Vallahi.
Dinamo Zagreb'le oynuyor. Hızını almış bir tottenham yenilmez diyorum. Maç sonucu 1-1.28 oran. Öf, Doğan Holding be.
1.28 ne ya?
Vallahi billahi ya.
<laughs> Yüzüne tükürmek istiyorum. <laughs>
Kimin maçın değil mi? Maçın yüzüne.
Evet oğlum. Salak öyle bir esprimiz vardı ya.
Evet.
Allah seni kahretmesin. <laughs> Beni yine aptal durumuna düşürdün.
Maç sonucu 1-1.28 arkadaşlar. Riskli isteyen 1.5 üstü oranı arttırsın. Ben 1.28'den alırım böyle çok ideal kuponlarımı da alacağım şimdi zaten göreceksiniz.
Tottenham çok kötü oynamıyor bence.
Evet.
Yani son biz oynamaya başladığımızdan <laughs> beri Tottenham'ın üzerine tottenham sürekli kazanıyor yani.
Güzel oynuyor. Güzel oynuyor.
Çok kötü bir ivmesi yok. Bence tottenham alabilir ama ben yine kuponuma yazmadım.
Tamam.
Çok güvenemiyorum çünkü.
Arkadaş çok yüksek oranlar tutturduğu için.
<laughs> Ben garanticiyim kardeşim. Ben öğrenci adamım. <laughs>
25 lirayla 1000 lira tutturmaya çalışan bu işte.
Evet. <laughs> 35 oranlık kuponlarımız.
Evet, arkadaşlar sıradaki maçım Manchester United Milan maçı. Şimdi benim şöyle bir tahminim var. Şimdi Manchester United Manchester City'yi yendi ama şimdi Milan da güçlü abi. Şimdi kilidi açabilecek mi, açamayacak mı? O onun kilidini açabilecek mi? Kırabilecek mi kilidi? Şimdi öyle bir şey var.
Aynen.
Ben ilk yarı 0-2 oranı var arkadaşlar. 2 oran çok güzel.
Ve en çok gol ikinci yarıda olabilir. Hani Manchester United hep ilk yarı atamıyor. Sonra ikinci yarı kilidi daha çok açıyor ya. Ona göre.
Olabilir.
Ama ben ilk yarı 0 alırım arkadaşlar. İlk yarı 0'ın oranı 2.
Ben direkt maç sonucu 1 dedim.
Güzel.
Yani Manchester United ligde de çok kötü değil.
Tamam.
Yani Manchester City devirdi.
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
Bence bu moralle, bu derbiyi kazanma moraliyle Milan'ı devireceğini düşünüyorum.
Evet.
Bir de şimdi ilk maçlar bunlar yani hani çok net de konuşamıyorum.
Tabii canım, zaten hani dünyanızı hayatta basmayın yani. İlk maçlar abi, bir takımları izlemek lazım şimdi.
Aynen. Aynen. Ya ona göre şekil almanız gerekiyor.
İkisini. Kim kime eziyor bir bakmak lazım.
O yüzden çok maç koymadım zaten ben kuponuma yani.
Tamam, ben ilk yarı 0 ve ikinci yarı daha çok gol olur alıyorum. Doğukan da maç sonu 1 alıyor.
Ben maç sonu 1 dedim.
Devam ediyorum. Olympiakos Arsenal maçı var. Olympiakos Arsenal maçı arkadaşlar, Olympiakos'a güveniyorum. Olympiakos çok sevdiğim bir takım. Bana da çok kazandırdı zamanında yani. Hala da kazandırıyor.
Bak.
Ligde de çok iyi gidiyor. Bir de tam böyle istediğimiz oranlarda istediğiniz hani böyle ne atsanız size göre oynuyor gibi bir takım. O yüzden Arsenal'da ne yediği belli olmayan bir takım.
Doğru.
Ben burada şöyle bir şey yapacağım.
Mezut.
Bunu tekten deneyeceğim arkadaşlar. Olympiakos Arsenal ilk yarı 0, maç sonucu 1, 0'dan 1. Tam 6.25 oranı var arkadaşlar. Tekten alınabilir. Ben deneyeceğim. Siz de analiz edip siz bilirsiniz. Size bırakıyorum.
Sıfırdan 1 yani.
Aynen öyle.
Aynen.
6.25 oranı var.
Olabilir yani ama ben Arsenal'ı bu aralar hiç takip edemedim.
Olympiakos evinde kazanır diyorum.
Çok alt sıra yani orta sıralarda ya ligde. O yüzden ben kuponlarında yazmadım hiç çok takip etmedim. Bu maç hakkında bir fikrim yok o yüzden.
Tamam. Dinamo Kiev Villarreal maçı var. İlk yarı 1.5 alt dedim. 1.30 oranı var. Bir de ne diyelim? Sen bir yorumunu söyle. Ona göre ben...
Ya ben La Liga'dan çok hoşlanan bir insan değilim. Yani o derbiler dışında La Liga'ya çok oynayasım gelmiyor. O yüzden bu maçı da hiç takip etmedim. Yani <laughs> açıkçası bu lanet videoda hiçbir fikir söylemedim.
Kanka sen UEFA Avrupa Ligi'ni takip ettin mi hiç yani? Ben bir
Valla benim takip ettiğim takımlar belli kardeş. <laughs>
Tamam. İlk yarı 1.5 alt ve ilk yarı 0 diyorum. İlk yarı 0'ın oranı da 1.85 diyorum arkadaşlar. İsteyenler değerlendirsin. Ben 1.30 oranı almam. Gider ilk yarı 0 alırım. Sıradaki maçımız Ajax Young Boys arkadaşlar. Bunda vardır inşallah bir fikrin.
Bunda var ver. Bunu kupona yazdım. Bravo.
Bravo hocam. Evet. Sen değerlendir hadi.
Şimdi Ajax'la Young Boys. <laughs> Young Boys. Yeni takım ismi.
Bu arada arkadaşlar Young Boys bir videoda Young Boys'u ilk yarı 1 verdim. Maç sonu 1 verdim. Arkadaşın nazarı değdi. Yani bir küfür etmediği kaldı takıma. Yok oğlum nereden buldun falan filan. Şom ağzını açtı. Güzelim Young Boys'u da batırdı.
Kardeşim ben güvenmediğim adamlara
Ama ne oldu? Ne oldu? Döndü dolaştı. Şimdi bak tahmin ne verecek.
yapacak bir şey yok. Maç yok oğlum. Ne yapayım? <laughs> Kendim maç mı üretip yazayım?
Tamam. Tamam hadi.
Ajax Young Boys'a ben karşılıklı gol var dedim.
Ya beğenmediği takıma gol atar alıyor işte.
Yani Young Boys'un hücum hattı iyi.
Aynen.
Şimdi Ajax'ta ligde fena bir performans sergilemiyor. Ben buna mütemadiyen Özel Türkçemizi güzel kullanalım <laughs> kardeşim.
Evet. Evet.
Buna mütemadiyen karşılıklı gol var dedim. Yani senin bir fikrin varsa sen de açıkla şamarayı.
Arkadaşlar <laughs> ben de karşılıklı gol var, güzel bir tercih. Ama ben maç sonu 1 ve 1.5 üstü alıyorum. Ajax evinde kaybetmez diyorum. 1.65 gibi bir oranı var. KG var da çok mantıklı bir tercih. İsteyen maç sonu 1.5 üstü alabilir. İsteyen KG var alabilir. Sıradaki maçımız Roma Shakhtar. Ben Roma Shakhtar'ı ilk bir senin değerlendirmeni istiyorum. Sonra söyleyeceğim.
Ben Roma Shakhtar'a maç sonu 1 veya pardon. Maç sonu 1 ve 4.5 alt dedim. 1.80 oranı var. Yani Roma'nın içeride kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir de ilk maç şimdi yani hani evde olan daha bir avantajlı oluyor bence.
Aynen, UEFA Avrupa Ligi'nde böyle abi.
O yüzden bunu dedim.
Ben de Roma kazanır diyorum arkadaşlar. Maç sonu 1 1.45. Sen 4.5 altı da alıyorsun. Onun da oranı 1.80 duruyor.
Aynen.
Ben 4.5 altı almayacağım maça. Sadece maç sonu 1 diyorum. Geçiyorum. Şimdi kuponlarıma geçiyorum arkadaşlar. Bir kuponumda, bir ideal kuponumda Slavia Prag Rangers KG var diyorum. Tottenham maç sonucu 1 diyorum. Buradan da ne diyeyim? Bir kuponumu böyle yapıyorum. İki maç. Bir kuponumda da şimdi bir ilk yarı 0 kuponu yapacağım. Manchester United Milan maçı ilk yarı 0. Dinamo Kiev Villarreal maçı ilk yarı 0 diyorum. Bu da ikinci kuponum. Deneyeceğim ikinci kuponum. Bir tane daha ideal yapıyorum arkadaşlar. Dur ya. Üçüncü kuponumu sürpriz yapıyorum arkadaşlar. Ajax Young Boys maç sonu 1 ve 1.5 üst. Olympiakos Arsenal'ı da ekliyorum. 0'dan 1 6.25 oran. Toplamda 8 oran civarı bir oran yapıyor. Hatta geçebilirdi.
8 8.50 yaptı.
8-8.50 oran yapıyor. Bu da sürpriz kuponum. 3 tane kupon paylaşıyorum ben. Sen?
Güzel. Ben bir tane kupon yaptım. Yani çok güvenemediğimi söyledim zaten başta. Manchester United Milan'a maç sonu 1 dedim.
Tamam.
Ajax Young Boys KG var dedim. Bir de Roma Shakhtar maç sonu 1 ve 4.5 alt dedim.
Güzel. Güzel kupon. O da güzel kupon. Arkadaşlar sizler de analiz edin. Bu kuponları alın içinden. Sizler de analizini yaparak kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz.
Tabii.
Ya da bu kuponlardan birini beğendiyseniz alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz ve desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlere 11 Mart Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi bültenini sunduk. Bizi izlemeye devam edin. O zaman gelelim. 1, 2, 3.
1, 2, Birlikte kazanalım.
Birlikte kazanalım.